Günaydın arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepinizin keyfi iyidir. Bugünkü videomda dedim abi nasıl bir video çekeyim, şöyle bir düşündüm. Sonrasında aklıma geldi. Biliyorsunuz uzun zamandır ben Amerika'da yaşıyorum. Burada yapmadığımız iş kalmadı. Şu anda zaten ofise gidiyorum arkadaşlar. Bu benim ofis <laughs> kıyafetim. Sabah kalktım abi, meetingler var şimdi, sabah onları yetiştirmem lazım. Her neyse, zaten bu videonun hepsini arabada çekmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi ofise gideceğim, kahvemi alacağım, çalışmaya başlayacağım. Daha sonrasında işten sonra bir kafeye giderim, kafeye otururum. Sizlere biraz sonra anlatmak istediğim şeylerden bahsederim. Ama kısaca şöyle bir video olacak. Biliyorsunuz dediğim gibi ben uzun yıllardır Amerika'da yaşıyorum. Buraya Green Card'la geldim. Vatandaşlığımı aldım. Bayağı bir iş yaptım. Yani en alt seviyedeki işlerden tutun, işte komilikten tutun, garsonluktan tutun. Onun sonrasında işte Amazon Flex'tir, Uber'dir, DoorDash'tir. Yani yapmadığımız iş kalmadı. Burada gig dedikleri işlerin çoğunu yaptım arkadaşlar. Kendi işimizi kurduk, video işleri yaptık, tekrardan okula gittik ve sonrasında da I T'ye geçiş yaptık ve uzun zamandır da I T yapıyorum. O yüzden benim bakış açımı merak edenler için bence güzel, faydalı bir video olacak. Sonuçta siz buraya geldiğinizde doğru kişiden, doğru kaynaktan bilgileri duymak istiyorsunuz. Herhalde benim YouTube'a baktığınız zaman da yaptığım işleri gördüğünüzde bulabileceğiniz güzel kaynaklardan birisi benim diye düşünüyorum. Yine güzel bir güne başladık. Kış geliyor. O yüzden havalar Orlando'da gıcırında arkadaşlar. Yazın biliyorsunuz hep videolarımda bahsediyorum sizlere. Hava çok sıcak. Çok sıcak olduğu için de ofise gittiğim zaman her yerim ter oluyor. Bir de Tesla'da, abi bu benim aldığım Tesla'da iki bin yirmi dört model. Adamlar koltuk soğutma koymadığı için ben buradan ofise giderken benim ofiste kırk beş dakika uzaklıkta olduğu için gerçekten zorlanıyorum. Yani ofise gittiğim zaman sırtım terliyor vesaire. Hoş olmuyor arkadaşlar. O yüzden belki Tesla'yı yaza doğru değiştirebilirim. Şu an havalar güzel olduğu için çok fazla düşünmüyorum ama şimdi aklıma geldi. Bazen eziyet olabiliyor. Eğer aranızda imkanı olanlar varsa kesinlikle kışın Florida'ya gelmenizi öneririm abi. Zaten çoğu insan genelde yazın New York taraflarına, Chicago taraflarına kaçıyor. Oralarda kalıyor, oralarda tatilini yapıyor. Kış geldiği zaman da Florida'ya geliyor. Sizlere bahsetmiş olduğum hava koşullarından dolayı. Her neyse arkadaşlar, yine benim uzun bir yolum var. Çok fazla trafik var. İşe geç kalmak istemiyorum. İşe gittiğimiz zaman size kısaca bir ortamı gösteririm. Daha sonrasında bir kafeye gideriz ve sizlere yeni göçmenlerde görmüş olduğum hataları söylemeye çalışırım. Umarım bunlar bazı insanlara yardımcı olur. Çünkü bunları söylemek bana kolay geliyor ama ilk buraya geldiklerinde insanlar bu hataları çok yapabiliyor maalesef. Çünkü önlerinde genelde bunu yapma etme diyen insanlar olmuyor ya da bunları diyen insanlara da beni kıskanıyor gözüyle bakabiliyorlar. Bunları ben de yaşadım. Yani ben de buraya göçmen olarak geldiğim için ve sıfırdan gelmiş olduğum için Ee, sizlerin hissedebileceği çoğu şeyi ben zaten yaşadım arkadaşlar. O yüzden sizlere bir abi gibi tavsiyede bulunacağım. Beni dinlemek kesinlikle zorunda değilsiniz. Herkes istediğini yapabilir. Benim sizlere vermiş olduğum tavsiyeler zaten beni bağlar. İsteyen yapar, isteyen yapmaz. Ama yapan insanlar da büyük ihtimalle hayatlarında buraya geldiklerinde çok zaman kaybetmeden iyi bir şekilde yükselebilirler diye düşünüyorum. Ee, onun dışında şu an iki bin yirmi beş yılındayız ve son beş altı yıl içerisinde özellikle Amerika çok fazla değişti. O yüzden sizlere bazı tavsiyelerim de olacak. Yani eski bilgilerin dışında yeni bilgileri de edineceksiniz bu videoda. Ama önce beyaz yakalı Okan Serbest'in, bu arada beyaz yaka dedik. Harbi bugün beyaz <laughs> gömlek giymişim. Ee, işe gittikten sonra dediğim gibi arkadaşlar güzel bir sohbetimiz olacak. Şimdi bir kahvemi alacağım işe gider gitmez ve işe <laughs> koyulacağım.
Hello, good morning team. Uh, so yesterday I did the testing for the five two two one bike. Thank you.
Şimdi ofisten çıktım. Starbucks'a geldim abi. Günü burada sonlandıracağım. Yani benim yaptığım işte genelde yani bazı şirketler tabii ofise gelmenizi istiyor, baskı yapıyor ama benim şirket birazcık daha rahat. Yani işinizi yaptığınız sürece haftada bir gelin diyorlar. Hani haftada bir geldiğiniz zaman en azından takım arkadaşlarınızla konuşursunuz. Kaynaşırsınız, sorunlarınızı daha kolay çözersiniz tarzında olduğu için ara sıra ofisten kaçıp bu şekilde kahve almaya geliyorum. Günü burada sonlandırıyorum. Amerika'ya gelecek insanlara tavsiyeler veriyorduk. Şimdi öncelikle buraya ilk geldiğiniz zaman bence yapmamanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi. Biliyorum Türkiye'de alım gücü biraz sıkıntı. İstediğiniz arabalara binemiyorsunuz. Kendinize bir devlete üç tane araba alıyorsunuz. Bunun ben de farkındayım ama buraya geldiğiniz zaman gözünü seveyim paranızı lüks arabalara, spor arabalara, bunlara harcamayın arkadaşlar. Niye böyle bir şey söylüyorum? Çünkü çevremde de görüyorum. Adam Amerika'ya geliyor. Hani benim gibi sıfırdan geliyor bazı arkadaşlar. Hatta bazı arkadaşlar demeyeyim, yüzde doksanı genelde çok fazla bütçesi olmayan insanlar. Buraya geldiğiniz zaman hani Amerika'ya gelme amacınız bilmiyorum ne ya, sadece eğlenmek, tozmak mı, ama benim buraya gelmemdeki amaç ben birazcık daha hızlı yükseleyim, burada işlerimi hızlıca toparlayayım, kendime bir düzen kurmaktı. O yüzden benim gibi düşünen insanlar varsa aranızda buraya geldiğinde spor araba olur, iki kapılı bir araba olabilir, küçük bir araba olabilir. Yani bu tarz arabaları çok almayın. Neden derseniz çünkü buraya geldiğinizde kafanızda nasıl bir plan var bilmiyorum ama atıyorum üniversitede okuduğunuz bölümü burada yapmak istiyorsunuz. Hangi bölüm olsun? Atıyorum mimarlık olsun arkadaşlar. Ne bileyim spor bilimleri olabilir, besyo olabilir. Artık hangi bölümü okuyorsanız ama bu bölümleri yaptıktan sonra burada aynı o işleri bulabilmeniz için biraz çabalamanız lazım. Bazen eğitim almanız lazım ve bunlar zaman isteyen şeyler. Ve siz de böyle zaman isteyen şeyleri yapmaya çalıştığınızda ve geldiğinizde bir araba alırsanız, yani her şehir farklı. Benim bulunduğum şehirde araba almadan sağa sola gidemezsiniz. Toplu ulaşım çok kötü. Ama New York'a giderseniz, Chicago'ya giderseniz falan oralarda birazcık daha toplu ulaşım iyi olabiliyor. Spor araba alırsanız şöyle bir sıkıntı olur. Eğlenirsiniz, tadını çıkartırsınız eyvallah ama Yeri gelir Uber yapmak gerekir. Yeri gelir DoorDash yapmak gerekir. Yeri gelir Amazon Flex yapmanız gerekir. Bu tarz arabalarla zorluk çekersiniz arkadaşlar. O yüzden bence buraya ilk gelen birisi bu şekilde arabalar almamalı. Hatta buraya genelde insanlar ilk geldiğinde Mustang almayı çok istiyor. Yani Mustang burada arkadaşlar Tofaş gibi bir şey. Onu sizlere söyleyeyim, ya da Camaro olur, Challenger olabilir. Bu tarz arabalar o şekilde geçiyor. Yani böyle arabaları Türkiye'de görmediğiniz için burada da çok lüks zannedip genelde herkes Mustang alıyor burada ama sakın böyle bir hata yapmayın arkadaşlar. Zaten ilk geldiğinizde burada yollar farklı, trafik sistemi biraz farklı. O yüzden arabanızla bir kaza illa yaparsınız, illa bir yerlere çarparsınız. O yüzden arabanızı boş yere zarara sokmayın. Alışabileceğiniz bir araba alın. Ne önerebilirim sizlere? İşte Corolla olur, Camry olur. Büyük araba alacaksanız işte benim aldığım gibi Highlander olabilir, RAV dört olabilir. Toyota, Honda, genelde Japon arabalarından şaşmayın derim sizlere. Çünkü bu tarz arabalar sizleri çok fazla üzmüyor. Ben de ilk geldiğim zaman Prius'la başladım. Daha sonrasında Highlander'la devam ettik. Yine Highlander'la devam ettik vesaire. Yani ilk üç dört senem normalde benim Toyota ile geçti. Ve yavaş yavaş güneş gitmeye başladı. Uf, acayip sıcaktı arkadaşlar. Şimdi bunlardan ikincisi, ilk geldiğiniz zaman dediğim gibi Uber'idir, Lyft'idir, DoorDash'idir, bunlarla hemen para yapmaya çalışıyorsunuz. Benim gibi ben de aynı şekilde aynı şeyleri yaptım. Ama bunları yaparken zaman gerçekten hızlı geçiyor. Yani kendimi düşünüyorum. Ben de ilk geldiğim zaman birkaç sene bunlarla full time uğraştım. Ama sonra geriye dönüp baktığım zaman bunlarla uğraşacağıma bir eğitim alsaydım, bir şeyler öğrenseydim, mesleğimle alakalı bir şeyler yapsaydım kendimi çok daha iyi geliştirebilirdim ve çok daha hızlı yükselebilirdim arkadaşlar. Yani ilk geldiğimde ben şu an yaptığım işi yapsam, işte testerlığa başlasaydım, direkt bootcamp'e gitseydim, boş yere Uber'le, Lyft'le uğraşmasaydım cebimde hem daha fazla para olurdu hem de daha fazla tecrübeye sahip olurdum. O yüzden böyle şeylere dikkat edin. Bu tarz şeyler sizin çok zamanınızı alıyor. Günü kurtarıyorsunuz. Günlük iki yüz üç yüz dolar yapınca güzel diyorsunuz ama bu şekilde hayat geçmez arkadaşlar. Benim size tavsiyem o olur. Onun dışında tabii sağlık sigortanız yok, herhangi bir işte emeklilik planınız yok vesaire. Bu tarz işler genelde contractor işleri, yani contractor olarak çalışıyorsun. E böyle olunca çok fazla benefit de olmuyor. O yüzden çok tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yani arabanızı yıpratıyorsunuz, arabaya sürekli benzin alıyorsunuz, arabanı depreciate yapıyor, arabanın değeri düşüyor vesaire. O yüzden uzun vadeli düşündüğünüz zaman bu tarz işlere çok fazla oyalanmayın ama okuyorsunuzdur, okuldan kalan zamanda Uber yapıyorsunuzdur, o eyvallah. Çünkü ben hatırlıyorum okuduğum zaman da bootcamp'e gittiğim zaman da ben Uber ara sıra yapmaya başlamıştım çünkü elde olan parayı bitiriyorduk. O yüzden bu tarz şeyler zamanına göre ve yerine göre güzel ama devamlı yapmayı bence düşünmeyin arkadaşlar. Onun dışında buraya geldiğinizde bir restoranda on sene on beş senede çalışmayın. Kendinize bir beş senelik on senelik planlar koyun. Yani o beş on senenin sonunda kendinizi Uber driver olarak görüyorsanız ona eyvallah, herkesin kendi kararı. Kendinizi bu işi yaparak mutlu olacağınızı hissediyorsanız size kolay gelsin. Ben bir şey demiyorum. Yapabilirsiniz. Herkes kendi mutlu olduğu, kendi hoşuna gittiği mesleği yapmakta sonuçta serbest. O yüzden ikinci maddemizde de Uber'idir, Lyft'idir, Amerika'da gig iş diyorlar bunlara. Bunları yaparken çok fazla zaman harcamayın. Paranızı biriktirin, yatırımınızı geleceğinize yapın, eğitiminize yapın. Artık nasıl bir iş yapmak istiyorsanız belki reklam yatırımı bile olabilir. Yaptığınız işin reklamı için harcarsınız o parayı. Şimdi üçüncü maddeyle devam ediyoruz. Üçüncü maddemizde de yani herkesin tabii yaşam şekli farklı. Ben Türkiye'de ailemle yaşıyordum. Kardeşimle beraber aynı odayı paylaşıyordum arkadaşlar. Siz şimdi ilk buraya geldiğiniz zaman hemen kendime ait bir yerim olsun diyorsanız kiralar biraz yüksek. Yani tek başınıza kira verdiğiniz zaman zaten ilk geldiğinizde yapacağınız o Uber'idir, Lyft'idir, orada alacağınız paranın yarısından fazlasını kiraya vereceksiniz. Bence bekar bir adamsanız ya da bekar bir kadınsanız, artık izleyici kitlesini bilmiyorum ama çoğu erkeklerden <laughs> oluştuğunu biliyorum. Yani artık neyseniz buraya geldiğiniz zaman bence roommate şekilde yaşayın belli bir süre. Bir, yalnız kalmıyorsunuz. Yalnızlık hissi gerçekten buraya ilk geldiğinizde sizi yemeye başlıyor. Çünkü anneniz yok, babanız yok, kardeşiniz yok, kuzeniniz yok. Türkiye'de sürekli görüştüğünüz yakın arkadaşlarınız yok burada. Burada sadece siz varsınız. O yüzden kendi başınıza mücadele etmeye başladığınız zaman ve özellikle çok yalnız kaldığınız zaman eve geldiğinizde de gün içerisinde yapmış olduğunuz şeyleri böyle en azından paylaşabileceğiniz birisi yoksa sizler için kötü oluyor arkadaşlar. Yalnızlık zor bir şey. Yani bu sadece para save'leme açısından söylemiyorum sizlere. Yalnız kaldığınız zaman psikolojik sorunlar olabiliyor. Amerika biraz zor, gözüktüğü kadar kolay değil. Yani insanların sağda solda paylaşımlarını hemen bakıp kanıp Amerika mükemmel bir yermiş deyip buraya gelip dönen çok adam var. Burası sabır meselesi. O sabrettiğiniz zaman içerisinde de size psikolojik olarak destek olabilecek birisini bulursanız sizin için çok iyi olur. O yüzden bence roommate şekilde yaşamaya devam. Yani üç dört sene biraz kendinizi toparlayana kadar bu şekilde yaşamanızı ben size kesinlikle tavsiye ediyorum. Onun dışında da paranızı save yaparsınız abi. O parayla business kurabilirsiniz. İstediğiniz eğitimi alabilirsiniz. Atıyorum siz de I T'ye meraklıysanız, ben şu an tester işi yapıyorum mesela. Bootcamp'e gidebilirsiniz, DevOps olabilirsiniz, tester olabilirsiniz, developer olabilirsiniz, cyber security olabilirsiniz. I T'de çok fazla alan var. Ama benim yaptığım işe merak ediyorsanız benim gittiğim bootcamp'i sizlere tavsiye ederim. Aşağı etiketleyeceğim Neotech Akademi. Zaten uzun zamandır kendileriyle çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi kendileri A I testing üzerine yeni bir program da başlattı. Hem A I öğreniyorsunuz hem bu öğrenmiş olduğunuz A I'yı testing olarak nerelerde kullanabilirsiniz? Kendinizi bu şekilde geliştirebilirsiniz. Şirketler bu sıralar A I üzerinden kendinizi geliştirdiyseniz size öncelik tanıyor. Bence güzel bir programla başlatmışlar. Yani gündemi takip etmek gerekiyor. Ben en son Amazon'un A I kursunu bitirdim. Onu da şimdi rezümeme ekledim. Yani C V ekledim. Onun da katkısı olacağını düşünüyorum ama yani sürekli olarak ben bu iş hayatımın sonuna kadar yapmak istemiyorum. Dediğim gibi her şeyin bir step'i var. Buraya gelirseniz Uber'le başlarsınız, onunla bununla başlarsınız. Yükselirsiniz, başka bir iş yaparsınız. Onu da birkaç sene, üç dört sene artık ne kadar yapıyorsanız yapıp daha sonrasında yüksele yüksele, zıplaya zıplaya kadem atlamanız gerekiyor. Benim de şu an Kademe atlama sürecindeyim de atlayamadım ama kademe atlamamda yardımcı olan bir iş şu an benim yaptığım iş. Onu da I T meraklıları varsa sizlere tavsiye ederim arkadaşlar. Bundan sonraki maddede sağlık sigortası. Çoğu insan sağlık sigortası yapmak istemiyor. Yani o da aylık aşağı yukarı iki yüz üç yüz dolar falan yapıyor arkadaşlar. Ama başınıza bir şey geldiğinde, burada hastaneye gittiğinizde gerçekten yani sağlık ücretleri çok fazla burada. Hani sigortanız olursa o sizi biraz kurtarıyor. O yüzden ya aylık bence iki yüz üç yüz dolar vermekten çok çekinmeyin. Sağlık sizin için önemli. Mesela hatırlayanlar var mı bilmiyorum ama ben iki üç sene önce elimi kırdım arkadaşlar. Onun öncesinde sağlık sigortam yoktu ama Allah'tan çalıştığım şirket sağlık sigortası yapıyordu. O zaman da işte sigortam şirket üzerinden olduğu için cebimden sadece iki yüz elli dolar çıktı. Mesela elime bir sürü X-ray'dir, odur budur bir sürü şey çekildi. Doktora bayağı bir gittim. Daha sonrasında işte kalıp gibi bir şeyler taktılar koluma. Yaklaşık iki üç ay onunla gezdim vesaire. Ve sadece iki yüz elli dolar verdim. Ama sigortam olmasaydı dört bin ya da beş bin dolar kadar bir masraf çıkacaktı bana. Sağlık sigortasını da bence çok ertelemeyin. Hatta kediniz, köpeğiniz varsa onları da sigorta yapın. Çünkü benim kedim bir kere rahatsızlanmıştı. Onu burada acile götürdüm. Yani ya o akşam ölecekti ya da kurtulacaktı arkadaşlar. Ve bunun tek belirleyici sebebi de paraydı. O yüzden yani kedimi çok sevdiğim için ben, ara bilmeyenler varsa benim iki tane kedim var arkadaşlar. Yani dediğim gibi yalnız kaldığınız zaman kedi olur, köpek olur, bu tarz şeyler iyi oluyor. Sonuçta herkes anlaşabileceği insanı hemen bulamıyor. O yüzden ben kediyi tercih ettim. Bir tane kediyle beraber bazen canım sıkıldığımda oynuyorum onlarla falan. Güzel bir bağ kurduk. Ama dediğim gibi Duman bayağı hastalanmıştı arkadaşlar. Aynı gece ben hastaneye götürdüm ve ameliyat olması gerekiyordu. Yani sabaha kadar birkaç saat içerisinde ameliyat oldu. İki günde falan hastanede kaldı ve ben üç bin beş yüz dolar kadar bir ücret ödemiştim. Hani sigorta olsaydı atıyorum beş yüz altı yüz dolar ödeyip kurtulabilecektim. Burada da herhalde pet insurance'ları aylık on on beş dolar falan olması gerekiyor. Onu vermedim ama sonrasında işte üç bin beş yüz dolar <laughs> vermek zorunda kaldım. O yüzden sigorta önemli. Bunu da dikkate alırsanız sizin için iyi olur. Beşinci ve son maddeyle videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Zaten yandım, güneş üstüme üstüme vuruyor. Her neyse, şimdi buraya geldiğiniz zaman yani İngilizceniz çok yok. Yani bunu tahmin olarak söylüyorum. Sizlerin İngilizcesi iyi olan arkadaşlar tabii ki vardır ama beni takip eden insanların buraya geldikleri zaman çoğu İngilizce konuşamıyor maalesef. Hi, how are you, ne var you, anca bu, bu şekilde konuşabiliyor. Tabii kendini Türkiye'de geliştirip buraya gelenler bir adım öne geçebiliyor. Çünkü İngilizce gerçekten önemli. Buraya geldiğiniz zaman insanlarla anlaşabilmeniz gerekiyor. Ama bunu dikkate almayıp buraya geldiği zaman sadece Türk arkadaşlarıyla takılan, Amerikalı bir arkadaş edinmeyen ve Amerikalı arkadaş edinmediği için burasının kültürü hakkında çok fazla Bilgi edinemeyen, onun dışında günlük konuşma diliyle sizin Türkiye'de öğrenmiş olduğunuz gramer, işte reading'idir, writing'idir, essay yazmasıdır falan çok farklı arkadaşlar. Günlük konuşma dilini öğrenebilmeniz için buradaki yaşayan insanlarla konuşabilmeniz lazım. Yani atıyorum içeri gireceksiniz, bir kahve siparişi vereceksiniz. İlk başlarda kahve sipariş bile vermek istemezsiniz. İnsanlara selam vermek istemezsiniz, konuşmak istemezsiniz. Bu gayet normal çünkü insanın doğasında var abi. İnsanlar konfor alanından uzaklaşmak istemez. Ama uzaklaşmadığınız zaman da işte İngilizceniz maalesef gelişmiyor. O yüzden olabildiğince Amerikalı arkadaş edinmeye çalışın bence. Eğer olmadı abi arkadaş edinemiyorum odur budur derseniz kız arkadaş edinin abi, erkek arkadaş edinin kızlar izliyorsa. Yani sonuçta sizin bu dili öğrenmeniz şart abi. Burada yaşıyorsunuz, Amerika'da yaşıyorsunuz, buraya geldiniz, Türkiye'de değilsiniz. Yani amacınız sadece Amerika'da para kazanıp Türkiye'ye gidip Türkiye'de yaşamaksa öğrenmenize gerek yok. New Jersey'ye gidin abi, Paterson'a gidin. Adamlar on beş yirmi yıldır Amerika'da yaşıyor ama İngilizce bilmiyor. Restoranın içine giriyorlar. on on beş yıldır garsonluk yapıyor. Adam grill'de çalışıyor, tavuk çeviriyor, kebap yapıyor, onu bunu yapıyor. Ama adamın amacı farklı. Adam Türkiye'ye gidip para biriktiriyor burada. Türkiye'de yaşamak istiyor. Ama siz burada yaşamak istiyorsanız dediğim gibi İngilizceyi çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunun en iyi yolu pratik yapmak. Dediğim gibi kız arkadaş, erkek arkadaş bu çok iyi. Onun dışında bunları yapamıyorum abi, kız arkadaş edinemiyorum, erkek arkadaş edinemiyorum derseniz, gerçi şimdi kadınlar erkek arkadaş edinemiyorum demez. Çünkü kadınların bir erkeğe göre çok daha üstünlüğü var. Tinder'a bile girse, Bumble'a bile girse, ne bileyim dating uygulamaları bile kullansa on kaydırdığından beş ile altısı ile eşleşir. Ama bir erkek eşleşemez abi. O yüzden kadının çok daha kolay bu şekilde hareket etmesi. Neyse şimdi o kısımlara çok fazla girmeyeyim. Konudan çok fazla uzaklaşmayalım ama pratik yapmak önemli. Umarım siz de buraya geldiğiniz zaman konforlarınızdan uzaklaşırsınız. Yapmak istemediğiniz şeyleri en azından dil açısından yapmaya çalışırsınız. Kendinizi biraz zorlarsınız. Benim anlatacaklarım sizlere bu kadar. Naçizane yedi sene içerisinde öğrendiğim, gördüğüm, tecrübe edindiğim bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Aklıma da çok da fazla bir şey gelmiyor arkadaşlar. Burada yaşayıp benim YouTube kanalımı takip eden çok fazla insan var. Onlar da kendi tecrübeleri neyse bunu aşağıda bulunan yorum kısmına yazarsa bu videodan herkes faydalanmış olur. Videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bugün günlerden çarşamba. Cuma günü itibariyle yaklaşık bir on günlük kadar izin aldım şirketten. Biraz komik geliyor biliyorum kulağına, böyle adamın iki milyon abonesi var, izin falan alıyor şirketten, ofise gidiyor falan, size komik geliyor arkadaşlar ama işte buraya gelince siz görüyorsunuz komik olup olmadığını. <laughs> Beni ofis boy yapan bu hayat size neler yapmaz diye bir şey tabii ki de söylemeyeceğim. Herkesin kaderi farklı. Benim YouTube kanalım mesela İngilizce olsaydı şu an bulunduğum ortam çok daha farklı olurdu. Yapmış olduğum içerikler çok daha farklı olurdu. Kazancım da çok farklı olabilirdi. Ama ilk başta on sene önce Türkçe olarak başladığım için Türkçe olarak da son birkaç videomda sizlere bahsettim zaten. Kazançlar çok iyi değil. O yüzden genelde hobi olarak yapmaya devam ediyorum YouTube kanalımda çekmiş olduğum videoları. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız hemen aşağıda şöyle bir beğen butonu var. Beğen butonuna basın abi.
Onun dışında beni desteklemek için de abone ol butonu var. Onu basabilirsiniz. İlerleyen videolarda tekrardan görüşürüz diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.